Oh my god. Wow. Arkadaşlar merhaba. Bugün Sanslı neydi bu? Sans işte okuyamadım. Birisini kavuşturacağım. Maça. Wow. Gözüm kör oldu. Bu ne? <laughs> Arkadaşlar bu maç uzun sürebilir çünkü bunlar ikisi de ölümsüz. Bre. Bir saat sonra. Bu ne? Tokatlı dövüşe mi geçtiniz? Arkadaşlar istediğim kadar sans falan koyayım. Bunların hiçbiri ölmez. Çünkü bunların hepsi ölümsüz. 4. Arkadaşlar her an oyun çökebilir. Şu an 3 FPS'yi görüyorum. 6, 7, 6. Bunu birazcık daha kastırmaya ihtiyacım var. 5. Bunu bir yaptıracağım. Arkadaşlar bu kadar FPS yazan yer şu an oyunda ne kadar kastığını gösteriyor ve şu an oyun içinden geçtik. <laughs> 4, 3, 9, 3, 3, 2, 1 <laughs> olacak, 1 olacak. Ha gayret 1'e düş, bir gayret. 1'e düş, şunlardan da koyayım. Koyamıyorum, o kadar kasıyor ki oyun. Havada kaldım. Beni hemencik buradan uzaklaştır. Yok. Şunu yapmayı unuttum. Wow. Perfect. <laughs> Bu kadar kolay kaçacağını düşünmüyordum. Şimdi senden bir tane kaskı olan çıksa mükemmel olacak. Tamam, mükemmel, full zırhlı çıktı. Siz öyle. Arkadaşlar oyun hala kasıyor.
Bu şu an bir iskeletim. Sans nasıl zarar veriyor? Oh my god. Onları da kessene. Ya onunla savaşıyorken bunların daha güzelini yapamıyorsun mu? Aslında bunların daha güzelini yapıyor. Şey yapıyor. Savaşıyorken. What? Fight başlasın. Oh my god. Oh. Oh my god. Arkadaşlar lag var. Sen burada ne yapıyorsun? Öyle bir yavaş iniyorsun ki. Yukarıya kalkıyorsun. Okey. Şu an bir tane deli... Bre. <laughs> Birden düştü. Aa, bir bile değil artık. Sıfıra düş. Sıfır oldu. Arkadaşlar FPS'ye bakın. FPS'ye bakın. 0.3 0.2 olacak. Şu an oyun o kadar kasıyor ki o bile kasmaya başladı. Mükemmel oyun çökerttik arkadaşlar. Oyun çöktü, bravo.
Oh my. Neyse arkadaşlar, burada videoyu sonlandırıyorum. Başlığı ne? Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hala devam ediyor. FPS 2'ye düştü yani. Her an oyun çökebilir. 3 oldu, mükemmel. Çok az artıyor ya. Şarjım bir de azalmış bayağı. Kaç oldu, kaç oldu? Bu yetmedi ya, ben herkes kendimi bir daha ışınlarsam oyundan atacak çok büyük bir ihtimalle. Hadi. Hadi basabilirsin. Hadi. Arkadaşlar oyun kasıyor. Oyun FPS'ini 0 yapacağım. Neyse arkadaşlar, şu an oyun çöktü. Bye.